Tuhaf bir haldeyim. Ne hissediyorum? Ya da hissetmem gereken ne? Bilemiyorum. Öyle bir zamanda geliyorsun ki aklıma, korkuyorum. Yanımda ol istiyorum, hep yanımda. Bir şey olmasın sana, dayanamam. Bir kez olsun sarayım seni. Kokunu içime alayım. Nasıl desem, anla işte, anne gibi, anne gibi, anne gibi. Korumak istiyorum seni. Kimse üzmesin, laf etmesin. En ufak bir kötülüğün içinde olduğunu sezsem, dağ gibi oluyor içim dışım. Nasıl desem, anla işte, baba gibi. Benim de savunmasız zamanlarım oluyor. Hatta gün geliyor, korkuyorum yaşamaktan, yalnız kalmaktan. Sana öyle ihtiyacım oluyor ki, yanımda ol ve kolla beni istiyorum. Yanlış bir şey yapmaktan korkuyorum. Nasıl desem, anla işte. Çocuk gibi, çocuk gibi, çocuk gibi. Esirin oluyorum bazen. Kurtulmak istiyorum, kurtulamıyorum. Acım oluyorsun, anlıyor musun? Canımı yakıyorsun. Kaçıp kurtulmak istiyorum senden. Özgür olmak geliyor içimden. Yapamıyorum. Nasıl desem, anla işte. Köle gibi. Dayanacak gücüm kalmadığında yeniliyorum. Sana gelmek istiyorum. Konuşmalıyım, anlatmalıyım. İçime sığdıramıyorum, anlıyor musun? Tam anlatacakken bir şey oluyor. Konuşamıyorum. Nasıl desem, anla işte, lal gibi.
Yine içimde yaşıyorum seni. Ne anlatabiliyorum derdimi, ne de sen anlayabiliyorsun. Hep böyle kalacağımı düşünmek acı veriyor. Nasıl desem, anla işte. Ölüm gibi, ölüm gibi, ölüm.